Bu video MediaMarkt Türkiye'nin katkılarıyla hazırlanmıştır. Herkese merhaba. Bu videomuzda deprem çantasında bulunması gereken teknolojik ürünler hakkında konuşuyoruz. Hiçbir zaman unutmamamız gereken ancak çoğu zaman unuttuğumuz, göz ardı ettiğimiz deprem gerçeğini bir kez daha çok acı şekilde hatırladık. Halbuki depremlerin sıklıkla olduğu bir coğrafyada yaşıyoruz. Bu nedenle depreme karşı her zaman hazırlıklı ve tedbirli olmamız gerekiyor. Depreme karşı yapılması gereken hazırlıklardan bir tanesi de evde rahatlıkla ulaşılabilecek bir noktada bir deprem çantasını her zaman hazır bulundurmak. Ve deprem çantası içerisinde de teknolojik ürünler mutlaka yer almalı. Bu videomuzda deprem çantasında bulunması gereken teknolojik ürünler hakkında konuşuyoruz ve bunları aktarırken de videomuzun destekçisi olan MediaMarkt'ın mağazalarında ve MediaMarkt nokta com nokta tr'de bulabileceğiniz bazı ürünlere yer veriyoruz. Deprem anında ve sonrasında çok büyük ihtimalle elektrik kesintileri meydana gelir ve etrafınızı görmek için bir ışık kaynağına ihtiyacınız olacaktır. Bu nedenle deprem çantanızda bir el fenerini eksik etmemelisiniz. S-Link'in işlevsel ve kullanışlı el fenerlerini tercih edebilirsiniz. İki ürün MediaMarkt mağazalarında satılıyor. Ekranda gördüğünüz S L F altı yüz altmış üç el feneri üç watt kop ve bir watt L E D ışık kaynağıyla yüz seksen lümen gibi yüksek bir aydınlatma performansı sunuyor. Manyetik tutucu ve dönebilen kelepçe stand sayesinde her türlü yüzeye kolayca monte edilebilir ve istediğiniz yöne aydınlatma sağlar. üç adet üç A tipi pille çalışır. Bir diğer S-Link ürünü olan L E D'li ışıldak ise biraz daha küçük boyutlarıyla deprem çantasında fazla yer kaplamayacaktır. S-Link L E D'li ışıldak aydınlatma ihtiyacınızı karşılayacak güçlü bir ışık kaynağını sunuyor. Deprem çantanızda yedek kalem piller bulundurmak, el feneri, radyo ve diğer elektronik cihazlarınızın enerji ihtiyacını karşılamak için önemlidir. Kalem pillerin fiyatları marka ve kapasiteye göre değişiklik gösteriyor. MediaMarkt mağazalarında farklı türlerde, tiplerde ve fiyat noktalarında birçok seçeneği bulabilirsiniz. Deprem çantanıza ekleyeceğiniz ürünlerin birçoğu iki A veya üç A tip pillerle çalışacağı için önceliği bu tip ürünlere verebilirsiniz. Deprem sonrasında elektrik şebekesine erişimde sıkıntı olacağı için akıllı telefonunuzu istediğiniz zaman kolay biçimde şarj etmeniz mümkün olmayacaktır. Bunun önüne geçmek için deprem çantanıza mutlaka yüksek kapasiteli bir powerbank eklemelisiniz. MediaMarkt mağazalarında ve MediaMarkt nokta com nokta tr'de farklı seçenekler mevcut. Kapasite veya fiyatlara göre tercihinizi yapabilirsiniz. Ancak size tavsiyemiz birden fazla sayıda port barındıran ve kapasitesi en az on bin miliamper saat, mümkünse yirmi bin miliamper saat olan bir ürünü seçmeniz olacaktır.
T-Tech Power Slim yirmi bin miliamper saat kapasitesiyle aynı anda birden fazla cihazı şarj edebilir. MediaMarkt fiyatı altı yüz doksan dokuz lira. on yedi saatlik şarj süresi varken üzerinde iki adet U S B A ve bir adet U S B C tipi port bulunuyor. Üstündeki küçük ekrandan Powerbank'in kalan pil seviyesini görebilirsiniz. Tüm markaların cep telefonlarıyla kullanabilirsiniz. Yüksek kapasiteli ve hızlı şarj imkanı sunan Baseus Starlord Powerbank ise iki adet U S B A, bir adet U S B C ve bir adet micro U S B portuna sahip. yirmi iki nokta beş watt güç çıkışı sayesinde hızlı şarj destekli akıllı telefonları normale göre daha kısa sürede şarj edebilir. Üstündeki büyük ekranında kalan güç seviyesini de gösteriyor. Powerbank'lere bir alternatif de kalem pille birlikte çalışan U S B şarj cihazlarıdır. G P U S B E dört yüz on bir de böyle bir ürün. dört adet iki bin yedi yüz A A tipi kalem pille birlikte geliyor ve U S B üzerinden şarj edilebiliyor. Bu şarj cihazı acil durumlar için ideal bir seçenek olabilir. Fiyatı ise beş yüz elli dokuz lira olarak veriliyor. Deprem çantanızda powerbank varsa yedek kablo da mutlaka olmalı. Günlük hayatta akıllı telefonunuz veya diğer taşınabilir cihazlarınız için kullandığınız kablodan ayrı olarak deprem çantasına bir veya daha fazla kablo eklemelisiniz. Cihazınızın sahip olduğu port biçimine göre kablo seçimini yapmanızı öneririz. Bu arada kablo seçimini yaparken ucuza kaçmamanız ve kaliteli bir kablo seçmeniz acil durum anında akıllı telefonunuzun sorun yaşamasının da önüne geçecektir. Bununla birlikte birden fazla ucu bünyesinde barındıran kablolar da MediaMarkt mağazalarında ve MediaMarkt nokta com nokta tr'de satılıyor. Eğer bir iPhone sahibiyseniz deprem çantanızda U S B Lightning kablosu bulunmalı. Baseus'ın Kaful Metal serisi örgülü kablosu kaliteli bir seçenek. bir metre uzunluğundaki Lightning kablosu iPhone'la Powerbank arasında bağlantıyı sağlayacak ve sağlıklı bir şekilde şarj imkanı sunacaktır. Bu arada U S B C portlu bir powerbank alacaksanız çantanıza U S B C Lightning kabloyu koymayı da düşünebilirsiniz. Bu tür kablolar powerbank'ten daha yüksek güç çıkışı ve hızlı şarj imkanı sağlayabiliyor. Eğer U S B C portlu bir akıllı telefonunuz varsa bu durumda deprem çantanıza bir ucu U S B C port olan bir kablo eklemelisiniz. Powerbank'te yer alan portlara göre diğer ucu U S B A veya C tipinde olabilir. Her iki ucu U S B C olan kablolar daha yüksek güç çıkışına ve hızlı şarja imkan verebilir. Bu durumda T-Tech'in U S B C kablosunu tercih edebilirsiniz. yüz yirmi santimetre uzunluğundaki bu kablo da iyi seçeneklerden biri olacaktır. Bu seçeneğin dışında MediaMarkt mağazalarında ve MediaMarkt nokta com nokta tr'de farklı boylarda ve akım değerlerinde U S B C uçlu kablolar bulmak mümkün. Öte yandan micro U S B portlu bir akıllı telefonunuz varsa bir ucu U S B A, diğer ucu micro U S B portlu kabloları tercih edebilirsiniz.
Birden fazla mobil cihazınız varsa ve her biri farklı türde portlara sahipse her bir cihaz için ayrı bir kabloyu deprem çantasına eklemek yerine evrensel kablolardan yararlanabilirsiniz. Ekranda gördüğünüz Belkin ürünü gibi kablolar bir uçta U S B C, Lightning ve micro U S B portlarını bir arada destekleyebiliyor. Videoda aktardığımız bu ürünlerin dışında bir cep radyosunu da çantanızda bulundurmanız yerinde olacaktır. Bu sayede deprem sonrasında radyo yayınları sayesinde meydana gelen depremin büyüklüğü veya etki alanı konusunda bir fikir edinmeniz, haberdar olmanız mümkün olacaktır. Öte yandan deprem sonrasında cep telefonu şebekeleri de olumsuz şekilde etkilendi. Binlerce, milyonlarca kişi cep telefonu iletişiminden yoksun kaldı. Umarız böyle bir durum tekrar yaşanmaz, ancak yaşanması durumunda yakın çevredeki kişilerle haberleşmek için bir telsiz sistemi kurmanız yerinde olacaktır. Piyasada farklı fiyatlarda telsizler bulunuyor. Bunlardan bir veya birkaçını edinerek ve sonrasında gerekli kurulumları yaparak deprem çantanıza ekleyebilirsiniz. Bu video vesilesiyle altı Şubat depremlerinde hayatlarını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakınlarını kaybeden vatandaşlarımıza da sabırlar diliyoruz. Umarız ülkece en kısa sürede bu depremin yaralarını birlikte sararız ve sonrasında bu gibi acıları yeniden yaşamayız. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.